Reyna abla Ejder oynayabiliyor muyum bu sefer?
Reyna abla diyor hala amına koyayım 15 yaşında diyor. O 15 yaşında değil ben biliyorum.
Ejderha skin oynayabiliyor muyum?
Sen benden taşak geçiyorsun.
Kanka ya sesi deyince ama şey yani abla da
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Vur dibine dibine dibi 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 eğlen. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Valorant'ta crosshair olmadan win kazanmaya çalışacağız. Hadi videoya geçelim.
<laughs> Oğlum aslında olması gereken bu. Gerçek hayatta amına koyayım dürbün mü var?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Daha doğrusu nişangah mı var?
Uy vurdum.
Adam. Gördün. Öldün galiba.
Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. İnşallah kaybolurum Allah'ım.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum.
<laughs>
Bak bana na'u na'u düşman.
Onun
Göreceksin amına koyayım şimdi.
Bir iki daha ne yesem sana. Okey hadi. Oğlum imkansız ki 80 alamam.
Muhammed Talha.
Kilin yolumdan.
Oy.
Ah be.
Bekle burada burada.
Ha, nasıl vuruyorsun oğlum?
Kanka.
Peach sen ekrana bir şey yapıştırdın.
Ne?
Ekrana bir şey yapıştırdın.
Hayır amına koyayım ya. Az salla bile. Ağlama be. Kanka bak görüntülü arayayım.
Yemin
Tamam mı? Gör amına koyayım.
Sen yemin et bir, yemin et.
Yemin ederim kanka bir şey yok amına koyayım. Bir sakin ol ya.
Niye açtın cross'u?
Şimdi OP yatırma challenge bak.
Sıradaki gelsin.
Abi kadın doğru söylüyor. Biri indi.
Siktir git imkansız. Ananı sikim oha. Oha.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
İzle. İzle bak. Nişangah market etmiyor.
Sağa sola gidiyor, nasıl hareket etmiyor amına koyayım.
Bak.
Biri gitti.
Siktir git oha.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Teşekkürler.
Tut tut tut. Oğlum çocuğun yüzüne ne oluyor? Bak titriyor.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
İndi.
Işınlayıcı kırıldı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan bana. Helal lan bana. Helal.
Bil ki ben hem kalkan
Sova alsana.
Seni sikerim çocuk. Sage al diyorsun. Sage alıyoruz. Bu sefer de Sova diyorsun. Ay izle cross'suz.
Hı.
Burası. Şuraya dikkat.
O aman ya Rabbim. Kay kenara.
Helal lan. <laughs> Ha, sumo'nun içi niye gözüküyor amına koyayım? Normalde gözükmemesi lazım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sen bir sumo'nun içine gir, tamam mı? Ben de gireyim. Sumo'nun içine seni göremem şahsen.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ondan atar mısın?
Dolduruyorum.
Sat onu. Bir daha al.
Teçhizat lazım.
At. At kanka. Al at. Ben de sana atayım. At hemen iste.
Nasıl kazıkladın kardeşim diyorum.
Eyvallah.
Geriye bakan illaki olur.
Ah, kızdım ama.
İntikam.
Sal.
İmkansız. Salma. Salma. Ananı sikeyim. Salma.
İntikam değil ya.
Milo.
Bir şey diyeceğim, geri dönüp Raze'e sıksana. Kendi
Nazif. ÖSS'yi kaçırdın. ÖSS'yi kaçırdın Nazif. Ya anasını sikeceğim ya.
Bakın şimdi. B'de düşman var.
İyi savaştın.
Tara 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 tara. Duvardan geçiyor zaten.
Yerde kal abi.
Cypher silindi.
Ballı ballı, orospu yine heyecanlı.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Arkandan dolaşmış olabilir. Arkandan dolaşmış olabilir.
İyi denemeyi. Görevin daha bitmedi.
Vay be, kız olunca canını nasıl kaldırıyorsun?
Şuraya dikkat.
Tabii lan. Bir şey değil oğlum.
Spike A'da düştü.
Oğlum cidden 15 yaşında mıymış?
Hmm.
E oğlum niye abla diyorsun? Sesi büyük mü duruyor?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy. Bence sen vurdun onu.
Sende bir kavat tipi var lan.
Direnmeyi bırak.
Yat aşağı.
İyileştiriyorum.
Yat aşağı, dik aşağı.
Arkanızdayım.
Kalkanım bile gitmedi.
Çünkü öndeyim.
Kanka kaç kill lazım? 17.
Sen 31 yaparsın ha, inanıyorum sana.
17 kill oğlum, bir şey değil ki. Reyna abla Ejder oynayabilir miyim bu sefer?
Reyna abla diyor hala amına koyayım. 15 yaşında diyor. O 15 yaşında değil, ben biliyorum.
Ejderha skin oynayabiliyor muyum?
Sen benimle taşak geçiyorsun.
Kanka ya sesi deyince ama şey yani abla diyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Abaza sanmasınlar yani.
Sen 16 yaşındasın. O demiyor mu sana? Sen niye bana abla diyorsun diye.
Ananızı avradınızı.
Sen demiyor mu bana niye abla diyorsun diye?
Yo. Sikerim ha, bir daha yemem ben onu.
Kızdım ama.
Onunu.
Spike B'de düştü.
Dikkat edin. Beyler dikkat edin. Jet iste, jet iste, jet iste. Jet iste. Sat iste.
Kapat o kamerayı.
Tabii efendim.
Kapat o kamerayı. Heh. Şimdi çık bakayım. Bak. Utanmıyor musun? Hı? Utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Ha, söylesene.
Spike yerleştirildi.
Yani
Bir şey diyeyim, götünü salla götünü çömel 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 çömel. <laughs> Yap yap.
Bir düşman kaldı.
çek elini ayağını. Bak izle.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?